20. yüzyılın başındayız. Osmanlı İmparatorluğu Avrupa'nın hasta adamı olarak biliniyor ve adeta son demlerini yaşıyor. Peki bu koskoca, can çekişen imparatorluğu kim kurtaracak? İşte tam bu noktada sahneye bir grup aydın ve devrimci çıkıyor. Jön Türkler. Ama onlar kendilerini siyasetçi olarak görmüyorlardı, hayır. Onlar devleti tedavi etmeye yeminli birer hekimdi. Gelin bu ilginç sosyal doktorların hikayesine, koydukları teşhislere ve yazdıkları o meşhur reçetelere beraber bakalım.
Evet, soru bu kadar basit ve bir o kadar da karmaşıktı. Hasta bir imparatorluk nasıl kurtarılır? Düşünsenize, bu soru o dönemin bütün Osmanlı aydınının aklını kurcalıyordu, geceleri uykularını kaçırıyordu. Devlet yatağa düşmüş, durumu kritik bir hastaydı ve acil bir müdahale şarttı. Ama doğru teşhis neydi? Daha da önemlisi, doğru tedavi hangisi olacaktı? İşte bu tek bir soru, koca bir neslin entelektüel ve siyasi kaderini baştan sona belirleyecekti.
İşte bütün hikayenin anahtarı da tam olarak bu kavram. İçtimai tabip, yani sosyal doktor. Jön Türkler kendilerini bildiğimiz anlamda siyasetçiler olarak görmüyorlardı. Kesinlikle hayır. Onlar birer içtimai tabipti. Hatta çoğunun tıbbiyeden gelmesi bu benzetmeyi daha da güçlendiriyor, değil mi? Onlara göre ortadaki sorunlar siyasi falan değildi, tamamen patolojikti. Yani bir hastalıktı. Amaçları neydi peki? Devletin bünyesindeki bu hastalığı bilimsel yöntemlerle teşhis etmek ve gerekirse en radikal cerrahi müdahalelerle onu tekrar ayağa kaldırmak.
Peki bu doktorlar tedavi için gereken o sihirli ilaçları hangi entelektüel eczanelerde arıyorlardı? Aslında baktığımızda iki ana kaynağa başvurduklarını görüyoruz. Bunlardan biri pozitivizm, materyalizm gibi fikirlerle dolu o dönemin modern batı düşüncesiydi. Diğeri ise çok daha derinlerde, Osmanlı devlet geleneğinin, adalet anlayışının ve hatta tasavvufun köklerinde saklı olan yerli birikimdi.
Şu tabloya bir bakın. Gerçekten de inanılmaz bir entelektüel kokteyl bu. Düşünün, bir yanda bilimi ve katı düzeni savunan Auguste Comte pozitivizmi, diğer yanda yüzyılların tecrübesiyle şekillenmiş Osmanlı devlet aklı var. Bir tarafta güçlü olan hayatta kalır diyen sosyal Darwinizm, öbür tarafta şeriat ve tasavvufun manevi dünyası. Yani bu iki zıt dünyayı birleştirmeye çalıştılar. Ama tahmin edersiniz ki bu hiç de kolay olmadı.
İşte meselenin en can alıcı noktası da tam olarak bu. Büyük düşünür Şerif Mardin'e göre, Batı'dan olduğu gibi ithal edilen bu teoriler Osmanlı'nın toplumsal gerçekliğine, yani bünyesine tam olarak uymuyordu. Bu fikirleri alıp yerli gelenekle birleştirmeye çalıştıklarında ortaya çıkan şey, genellikle ne tam batılı ne de tam doğulu olan, işlevsiz, uyumsuz, Mardin'in o çarpıcı tabiriyle sakat yaratıklar oluyordu. Bu adeta doku uyuşmazlığı riski olan bir organ nakline benziyordu. Çok riskli bir ameliyattı.
Hal böyle olunca bu sosyal doktorlar arasında hastalığın tedavisi konusunda derin bir görüş ayrılığı baş gösterdi. Bu ayrılık, hareketin iki önemli isminin şahsında somutlaşan iki rakip reçete olarak karşımıza çıkıyor. Bakın, amaçları aynıydı. İmparatorluğu ne yapıp edip kurtarmak. Ama önerdikleri yöntemler, işte onlar birbirine tamamen zıttı. İşte bu söz Ahmet Rıza'nın felsefesini tek bir cümlede özetliyor aslında. İnsan doğasına karşı ne kadar karamsar ve güvensiz olduğunu görüyorsunuz. Ona göre kitleler, yani halk kendi başına bırakılamazdı. Düzen ancak ve ancak nasıl sağlanırdı? Tepeden inme, baskıcı ve güçlü bir devlet otoritesiyle. Yani toplumu iyileştirmenin yolu bilimsel prensiplere dayanan seçkin bir yönetimin elindeydi, halkın değil. Ve işte bu tablo aralarındaki o büyük farkı mükemmel bir şekilde ortaya koyuyor. Ahmet Rıza için çözüm neydi? Her şeyin merkezden kontrol edildiği, seçkinlerin topluma yol gösterdiği katı bir yapı. Prens Sabahattin ise tam tersini söylüyordu. Ona göre asıl sorun zaten buydu. Yani insanların her şeyi devletten beklemesi, bireysel girişimin körelmesiydi. Çözüm neydi peki ona göre? Bireyi eğitmek, özel teşebbüsü desteklemek ve yerel yönetimleri güçlendirmekti. Kısacası biri önce devlet derken diğeri önce birey diyordu. İşte bütün kavga buydu. Tabii zaman akıp gidiyordu ve imparatorluğun durumu da gün geçtikçe kötüleşiyordu. Haliyle entelektüel tartışmaların yerini yavaş yavaş sabırsızlık almaya başladı. Teşhis koyan o doktorlar var ya, işte onlar artık neşteri eline alıp ameliyata girmek isteyen gözü pek cerrahlara dönüşüyordu. Fikir üretme dönemi bitmişti, artık eylem zamanıydı.
İşte bu, Jön Türk hareketinin karakterini tamamen değiştiren en önemli dönüm noktası oldu. Artık felsefi tartışmalara ayıracak vakit kalmamıştı. Daha pratik, daha sonuç odaklı yeni bir kuşak sahneye çıktı. Kimdi bunlar? Onlar teoriden çok eyleme inanan, sorunları konuşmak yerine kökünden çözmek isteyen askeri tıbbiyeliler ve genç subaylardı. Onlar için hasta masadaydı ve acilen hemen şimdi ameliyat edilmesi gerekiyordu. Beklemeye tahammülleri yoktu.
Tunalı Hilmi'nin bu ateşli sözleri üslubun nasıl değiştiğini, sabırların nasıl taştığını o kadar net gösteriyor ki. Bakın, artık ortada felsefi bir tartışma falan yok. Doğrudan şiddete ve devrime yönelik açık net bir çağrı var. Bu aslında diyalog kapısının tamamen kapandığının ve tek çarenin radikal, kanlı bir müdahale olduğunun ilanıydı. Bu zaman çizelgesi de hareketin nasıl baş döndürücü bir hızla radikalleştiğini çok güzel özetliyor aslında. Nereden nereye gelindiğine bir bakın. 1890'ların teorik tartışmalarından 1900'lerin başında eyleme odaklı amatörlerin yükselişine ve nihayet 1905'ten sonra artık geri dönülmez bir şekilde devrim çağrılarına uzanan bir süreç bu.
Ve sonunda 1908'de devrimi başardılar, yönetimi ele geçirdiler. Ama bu zafer tartıştıkları o temel sorunları çözdükleri anlamına gelmiyordu. Aslında tam tersi. Jön Türklerin o büyük tartışmaları hiçbir zaman bitmedi. Aksine kurulan Türkiye Cumhuriyeti tam da bu tartışmaların, bu gerilimlerin üzerine inşa edildi. Ve Cumhuriyet tarihi bir bakıma bu sorulara sürekli yeni cevaplar arama mücadelesiyle geçti. İşte bize bıraktıkları büyük miras da bu. Bu çözülmemiş gerilimler. Mesela güçlü devlet baba geleneğiyle daha fazla kişisel özgürlük talebi arasındaki çekişme. Ya da bugün bile siyasetin ana fay hatlarından biri olan eğitimli seçkinlerle halk arasındaki o meşhur ikilem. Ordunun kendini rejimin bekçisi olarak görmesiyle sivil siyaset arasındaki o hassas denge. Ve tabii tek bir ulus kimliği yaratma projesiyle imparatorluktan kalan çok kültürlü yapının bir arada nasıl var olacağı sorusu. Bu sorular size de çok tanıdık gelmiyor mu?
Ahmet Rıza ve Prens Sabahattin'in o büyük tartışmasının özü tam olarak buydu. İktidar kimin elinde olmalı? Öncelik her şeyi kontrol eden devletin bekası mı yoksa kendi yolunu çizen bireyin özgürlüğü mü? Düşününce bu soru bugün hem ekonomik politikalarda hem de toplumsal yaşam tarzı tartışmalarında hala en ön sırada duruyor.
Hatta vatan kelimesinin anlamı bile onlar için bir tartışma konusuydu. Vatan neydi? Sadece bir toprak parçası mıydı yoksa ortak bir ideali paylaşanların soyut birliği mi? Bu soruda günümüzde milliyetçilikten vatandaşlık tanımlarına, aidiyet ve kimlik üzerine yapılan her tartışmanın tam kalbinde yer alıyor. Ve belki de en can alıcı soru bu. Topluma kim liderlik etmeli? Her şeyi bilen uzmanlar mı yoksa halk mı? Kararları konuyu en iyi bilen, eğitimli, teknokrat bir elit mi vermeli yoksa son söz her zaman ve her koşulda halkın kendisinin mi olmalı? İşte bakın 100 yıl önce can çekişen bir imparatorluğun doktorlarının reçeteye yazdığı bu soruların bugünün dünyasında hala kesinleşmiş bir cevabı yok.